Bu bir süreç. Biz önceki uygulamamızda bayilerin yüzde doksanına bu konuyla alakalı ihtarname çektik. Bir önceki uygulamada ondalıkları yüzde yirmi beş yüzde otuz bandına yanaştırdık. Bu uygulamada da bütün fırıncılar olarak, Beykoz fırıncılar olarak yüzde yirmi, yani devletin belirlediği yüzde yirmi bandını uyguladık. Zorluklar yaşıyoruz ama yüzde yetmiş sahada bir başarımız var. Geri kalan yüzde otuz kısmını da bir sonraki uygulamada inşallah kapatacağımızı düşünüyoruz. Dediğim gibi bu bir süreç tabii ki, yani çalışmayla olan bir süreç. Hiçbir şey bir anda olmuyor. İleriki safhalarda bunu başaracağız. Fırıncıları nasıl bir araya getirdik? Tam yirmi yedi senede bir araya getirdik. Pardon, yirmi üç senede bir araya getirdik. Ben ilk başladığım zaman doksan yedi yılında Beykoz'da hiçbir fırıncı birbirine selam vermiyordu. Daha önceki yönetenler uygulamalarından dolayı fırıncıyı birbirine koparmıştı. Biz doğru işler yaparak, adaletli davranarak fırıncının bu süreçte güvenini kazandık. Bizim işin temelinde güven var. Hiçbir yanlış yapmadık. Doğru işler yaptık. Bu sayede de bugün Beykoz'da bulunan elli sekiz fırıncı meslektaşımız buraya bağlı üye ve dediğimizde yapıyor. Şimdi zamanında yerel yönetimler mevzuata aykırı fırın yapımına müsaade ettiler. Biz bunun doğru olmadığını yıllarca söyledik. Onların uygulamaları ekmek fiyatlarını rekabetten dolayı, dolayı düşüreceğini düşünüyordu. Bize tam aksine ileriki zamanlarda bunun ekmek fiyatlarını arttıracağını söyledik. Son on yıla geldiğimiz zaman biz haklı çıktık. Çünkü kapasite kullanımları işletmelere düştüğü için maliyetler arttı. Maliyetler artınca da ekmek haliyle pahalı satılmaya başladı. Biz bunun dönüşümünü iki bin dokuzda başlattık. iki bin on dörtte de yürürlüğe koyduk. iki bin on dörtte bugüne kadar on dört tane fırın kapattık Beykoz'da. Şimdi yakında bir beş tane daha kapatacağız. Ee, hiç kimseyi mağdur etmeden e, bir kalan fırıncılar arkadaşlarla bir havuz oluşturarak, bir bütçe oluşturarak, e, herkesin bedelini vererek, dediğim gibi kimseyi mağdur etmeden ruhsatlarını iptal ediyoruz. İçindeki fırını yıkıyoruz. Dört duvar olarak mal sahibine teslim ediyoruz. Bu sayede de pazar payını artırıp kapasiteleri yükseltip maliyetlerimizi düşürmeye çalışıyoruz. Neleri değiştirdik? Dediğim gibi her şeyden önce güven ortamını oluşturduk. En önemlisi bu. Fırıncı meslektaşımızın mesleğine karşı saygısını geliştirdik. Fırınlarımızın konseptlerini değiştirdik. Eski, eski fırıncılıktan çıkardık daha modern fırıncılığa, daha çeşit fırıncılığa. Bugün Beykoz İstanbul'un en kaliteli, en çeşit ekmeğini yapan bir ilçe. Bunu da diğer e, tüketici, bu ekmeği tüketenler de söylüyor.
Yani bunları burada başardık yani. E, şunu da belirteyim, e, rekabeti e, işletmeleri geliştirerekten ortadan kaldırıyoruz. Çünkü kendini geliştiren, yatırım yapan işletmeler rekabet yapmıyor. Başladığımızda Beykoz'da bizden önce bu işi yapan büyüklerimiz Beykoz Fırıncılar Kooperatifi altında faaliyetlerini gösterdiler. Geçmişte bu konuyla alakalı da bayağı başarıları oldu. Ama sonraki yıllarda kooperatifin tüzüğü yönetmeliği bizim ihtiyaçlarımızı karşılamadığı için iki bin yediden beri Ekmek İşverenler Sendikası temsilciliği olarak yürüttük faaliyetlerimizi. Öyle de devam ettik. Son dört yıldır da buna bir de ilaveten Tepe Danışmanlık olarak bir şirketimiz var. Faaliyetlerimizi hem sendikanın temsilciliği hem de Tepe Danışmanlık olarak vermekteyiz.